Selam Metego. Neredesin bakalım? Metego?
Buradayım.
Aa, hayatta kalma modundayız.
Evet.
Ya dur vurma, niye vuruyorsun? Yarım kalbim gitti. Mete, bu videoda ne yapacağız seninle? Ev mi, barınak mı yapalım, ne yapalım?
Hayatta kalacağız.
Hemen o zaman sen ne yapıyorum? Hayatta kalma modundaysa ağaçları kıralım kendimize tahtadan ne yapacağız?
Meşe kavası.
Meşe kalası, sopa mopa bir şeyler yapacağız işte Mete.
Ben şimdi
Hayatta kal, hayatta kal. Şuradaki ağacı kıracağım ben.
baba, ben eşya yapma masası yapıyorum.
Valla benim de yapmam lazım ondan Metego. Bir dakika, bir dakika şimdi.
Dur baba. Baba, dedi. Arkadaşlar ben çok güzel bir zebe yapacağım. Zebe.
Ne yapacaksın?
Zepe.
O ne ya?
Zepe. Yani zapa.
<laughs> İyi bakalım.
Sopa. Şimdi yaptık. Evet, dönüştürdüm. Koyalım.
Evet Metego. Şimdi
Ben bir sürü baba odun toplayacağım.
eşya yapma masası nasıl yapılıyor?
Söylemeyeceğim.
Aa, yaptım bile. Aa, önce meşe.
Ama.
Dur sen.
Yapıyorum.
Tamam. Eşya yapma masası yapmak için ne yapacağım? Şundan yapacağım. Artık eşya yapma masam var. Yaşasın. Şöyle bir şey yapmam lazım Metego benim. Bir dakika bakayım.
Neden diyeceğim?
Neden dedim biliyor musun? Bir dakika şöyle. <laughs> Şimdi hallediyorum Metego. Şimdi hallediyorum Metego. Metego nasıl olacak? İşte böyle. Şöyle yapalım bakalım eşya yapma. Şunu şey yapacağım. Şimdi şöyle sopa yapalım.
Ben de yapıyorum.
Sonra kürek yapalım.
Tamam.
Şöyle de kürek yaptım. Başka ne yapabilirim? Tamam, bu yeter ya, tamam. Şimdi Metego.
Efendim bu.
Metego. <laughs> Ben hemen şuraya kendime bir sığınak yapayım. Küreği de böyle kullanan ilk defa görüyorum ya. Nasıl kürek kullanma şekli bu? Hemen kendimize bir sığınak yapalım şuraya.
Ben şimdi tahta kazmaya değil de gene.
Ne? Tahta kazma mı? <gasps> Niye öyle bir şey yapacaksın Metego ya?
Yaparım.
Ben şöyle kendime bir sığınak yapayım. Şunu kır.
Oo, kılıç yaptım. Baba bak kılıç yaptım.
Çok iyi yaptın Metego.
Tahta kılıç.
Metego çok iyi yaptın. Ben de yapayım.
Arkadaşlar sular değişik bakın.
Nerede var su?
Bak baba.
Nerede bakacağım?
Sular değişik artık.
Göreyim.
Değişik su. Bak artık böyle değil.
<clears throat> Sen mod mu yükledin?
İzleyin arkadaşlar. Ha baba sende öyle görünüyor.
<clears throat>
Bende gerçeklik görünüyor baba.
Öyle mi? Aa.
Mesela baba benim kılıcım Osmanlı'nın kılıcına benziyor.
Hadi ya, sen mod yaptın o yüzden tabii.
Evet. Senin bilgisayarda öyle baba.
Ha, dur ben gideyim şurayı da inşaatımı tamamlayayım Metego.
Heh. Tamam. Bunu kazalım.
Baba ben uzaklara gideceğim.
Neden uzaklara gidiyorsun ya?
Uzaklara derken babama taş toplayacağım.
Taştan ne yapılıyor?
Tahta kılıç yapacağım. Bilmem ne yapacağım.
Hadi bakalım. Ben de sen gelene kadar şöyle barınağımızı halledeyim.
Oo, balta yaptım. Bebu.
Bebo mu?
Bebu. Bebu.
O ne ya?
Bebu. Memo.
<clears throat> Tamam. Şimdi şunu alalım elimize.
Mustiko'yu kılıç alalım. Hangi domuz bu?
Arkadaşlar şurada şimdi kendime bir kapı yapalım.
Belli domuz.
Şurayı kır. Şurayı kır.
Baba sen neredesin ya?
İşte ya buradayım bak. Şunu kırarsam. Aha. Yaptım işte be. Vay ödümü patlattım Mete. Ben de diyorum ne çıktı karşıma böyle.
Kılıçla vurdum.
Tövbe bismillah. Ödümü patlattım Mete ya. Mete vurmasana. Senden mi korunmalıyım yoksa?
Baba ben dağın tepesine çıkacağım baba, şu dağın. Oradan atlayacağım ve öleceğim. Allah baba geldi. Şöyle bir taşımızı kazıyoruz. Ama arkadaşlar taş toplamak böyle rahat ediyor değil mi insanı böyle? Oo, bakır buldum baba, bakır.
Aa çok iyi.
Ben şöyle bir bakır almak için baba.
Eyvah. Şeyim bitti.
Neyin bitti?
Çamurum.
Çamur ne demek?
Toprak yani.
Tamam çok iyi. Benim canım camım benim.
Şurayı da yapayım.
Benim canım canım.
Şurayı da yaptım. Tamam. Vallahi. Çok yüksek yapmışım ya, düştüm.
<laughs> Baba kalbim düştü.
Şimdi ne yapacağız? Bunun çatısına. Aa ben şey. Eyvah. Eşya yapmak ha buradaymış tamam. Şimdi şunu kullanarak.
Baba ben bir toprak toplayacağım.
İyi de ben meşe yapmak istiyordum ya. Mete. Meşe olduğunu istemiyorum ben, ne yapacağım? Aa. Nasıl ya? Yapamıyor muyum ben şu an bunu?
Neden? Ne yapamıyorsun?
Eyvah sana bir şey söyleyeceğim Mete. Kilitlendi. Heh. Bak. Şunu şuraya koyuyorum. Aa yapabiliyorum.
Oo, baba kömür buldum yaşa.
Tamam yeterince meşe.
Baba kömür. Baba gel. Baba.
Nereye ne oldu?
Bak ben karşıda bir dağ buldum baba gel.
Tamam Mete dur. Şu çatımı yapayım bir. Allah benim şey bitti.
Baba bak ben şuradayım. Gel baba.
Bir dakika bir saniye.
Bak kürek bir şey yaramıyor.
Yarıyor şu an bak.
Baba kürek yerleri böyle yol yapmak için bas bir yere kürekle.
Biliyorum. Şöyle.
Yok yok. Sadece dokun. Lan baba kazma kazma. Şöyle dokun dokun.
Dokundum.
Bunu.
Ha böyle tamam.
Evet bak. Ama kırıldı. Evet.
<laughs> Ay Mete. Bana küreği mi kırdırdın ya?
Baba gel bir gel baba gel.
Bir saniye geliyorum dur.
Şurada bir karşıda bir dağ var. İn bir.
Neredesin sen?
İn aşağıya baba. İn.
Bu havada duran sen misin?
İnsene.
Ne uçuyor ya havada?
Arı oraya.
Ay ben ödüm patladı Mete araymış meğerse.
Yok Herobrine. Baba dur bir. Bak şu bir dağ var bak. O dağdayım.
Ne zaman gittin oraya? Beni yalnız bıraktın.
Ama baba altındayım altında. Baba gitme oraya. Bak altındayım baba, en altında. Mağara kazıyorum oraya.
Oraya mı geleyim bakayım?
Evet. Bak. Gel gel gel. Bak bak orada.
Çok da mesafe gitmişsin ya. Gördüm.
Bak baba kömürlerini kazıyorum burada.
Evet güzel. İyi fikir iyi fikir.
Gel bir kömür verebilirim istersen.
Tamam. <laughs>
Çekil.
Ay, yanlışlıkla bana vurdun. Ben gideyim de şu sığınağımı yapayım. Nereye yaptığımı unuttum. Mete nasıl bulacağım şimdi orayı?
Evet uzakta.
Ya kaybettim orayı şimdi. O kadar da uğraşmıştım.
Baba elmas.
Elmas ne işe yarayacak Mete şu an?
Kask yapabilirim.
Tas kebabı mı?
Kask.
Hay Allah benden tas kebabı Mete ya.
Kask.
<laughs>
Kebap. Baba kaka. Kaka oldu. Kaka oldu. Puding puding. Arkadaşlar en sevdiğiniz puding tarzı hangisi? Söyleyin.
Kakao.
Keko. Ama arkadaşlar ben bir babamı şöyle bir şey yapacağım. Çaktırmayın arkadaşlar. Bunu baltayla vuracağım.
Mete bir şey söyleyeyim. Kapıyı nasıl yapabiliriz ya?
Şeyler baba. Ben sana kapıyı yapayım baba istersen bak.
Bir dakika ben kapı yapabilirim bence. Şu eşyayı yapmasam neredeyim? Şurada. Kapı. Aa yapabiliyorum. Tamam yaptım ya yaptım.
Evet baba.
Aha. Artık benim de bir evim var. Ben de insanım. Harika oldu ya. İşte bu. Bu ot nereden geliyor? At şunu. Kapıyı kapat. Tamam ben sığınağımı yaptım Mete. Artık bir şey olduğu zaman kaçabilirim. Bu odunu sen mi bıraktın burada?
Niye?
Sen niye öyle zombi gibi duruyorsun?
Dur baba bir şeyler yapıyorum.
Ben de bir şey yaptım bak. Benim için ışık yapmam lazım. Işık. Işığı nerede yapabilirim Mete?
Meşale baba kömürden.
Kömür mü lazım? Var mı elinde kömür?
Yok. Baba ben sana yapayım aslında bak.
Bir dakika sen şimdi dur.
Baba ben yapayım dur.
Benim bir kazma yapmam lazım. Kazma için ne lazım? Çubuk mabuk değil mi?
Hı?
Şöyle kır. Şimdi eşya yapma masasına gidelim.
Baba ben sana meşale yaptım bak.
Sopa var.
Soba yok.
Evet. Bir dakika şimdi. Kılıç yapmak için neye ihtiyaç var?
Baba ben çok açım bak.
Mangrove kalaslar mı?
Baba sen ölmek üzeresin açlıktan. Etlerine bak etlerine.
Mangrove kalası nasıl yapabilirim Mete? Meşe odunu. Meşe odunu.
Baba etlerine bak etlerine çok az kalmış.
Oh my god.
Açlıktan yoksa kalplerin ölür.
Birazdan kıt yapacağım değil mi?
Baba dinle.
Ben şu tavuğu bir katledeyim şurada. Gel buraya tavuk.
Ben seni katledeyim istersen.
Aha.
Kafasını bozulmuşum.
Bir tavuk yedim, bir canım kaldı. Bir canı kazandım. Kapımı ne yaptın? Mete kapım yok. Hayır, hayır, <laughs> hayır. Ya nereye gitti bu?
Yeşil. Baba senin çalışması buraya alakası biliyorum baba.
Ben oraya koydum bilerek.
Evet.
Dur ya, ne yapıyorsun? Niye vurdun?
Ben çok az kalbim.
Zaten canım azdı, niye vurdun? Tövbe bismillah.
Baba ben demir yapacağım baba.
Evet, tahta kazma yapmam lazım benim. Ya bu mangrove kalaslar nereden çıktı Mete ya? Mangrove kalas ben hiç hatırlamıyorum. Nerede vardı o?
Baba onlar böyle saman ağaçlarına yakın. O kadar uzaklara gitmemiz lazım ki baba.
Bu ne elimdeki? Huş ağacı kütüğüymüş. Eyvah, bu da değil. Bu? Meşe kütüğü. Şu. Bu da mı aynı? Bu da aynı. Mangrove kalas. Mangrove kalas nerede? Mangrove kalaslar. Mangrove kalas nerede?
Baba bak. Baba bak bu sobayı hiç elleme baba.
Benim evime mi yaptın?
Evini yakmadım bak. Baba sobada demir külçesi yapıyorum bak.
Oo, hadi bakalım.
Pişsin.
Hazır. Çıkmak üzere. Ok var içinde. 3 tane oldu. Bakır külçesi mi yapıyorsun?
Evet.
Vay be Mete, sen bu işi biliyorsun ha. Mete ben şimdi şey yapmam lazım.
Allah baba.
Bana mangrove kalas lazım. Nereden bulabilirim onları ya?
Baba onların için çok uzaklara gitmen lazım baba.
İyi de kazma yapacağım alt tarafı.
Mangrove kalas mı?
Evet baksana bak.
Onlardan olmaz.
Bak ne diyor? Bak izle. Tahta kazma yapacağım, ne diyor? Bak ne diyor? Mangrove kalaslar. Yani ben bunu hiç hatırlamıyorum ben mangrove kalas aradığımı. Sende nasıl çıkıyor bu?
Baba ben şalter yaptım bak.
Çakmak taşı içinde şey geldi.
Baba kapıya bak. Baba bak şalter.
Ha, teşekkürler, çok güzel olmuş. Bayıldım. Bayıldım ki.
Oraya seni. Baba iki kalbim kaldı baba.
Bayıldım ko. Ya ne yapıyorsun sen Mete? Ne yapıyorsun?
Sen bana neden vuruyorsun baba?
Ben niye vurayım ki sana? Hayatta kalmaya çalışıyorum. Sen benim canımı yiyorsun sürekli.
Ben en uzak dağlara gideceğim o zaman.
Git, git çabuk.
Kış.
Git, gözüm görmesin seni burada. Çabuk git buradan seni küçük sapık. İşte. Aha, mangrove kalaslara mı geldim yoksa? Bu ne? Bu da mı meşe kütüğü? Ya Rabbi ya Resulallah.
Evet.
Oh, bu da meşe kütüğü çıktı ya. Me koyuncuk.
Ne?
Me koyun me me me.
Ne? Ne ne ne? Ne ne ne?
Oh, yünüm doldu. Şunu da yiyeyim bari, dur.
Demem. Mete altın külçesi yaptın mı?
Ben altın külçesi mi yapıyorsun sen? Ya baba onlar benim.
Dur sakin ol ya.
Ya baba ne yapıyorsun?
Bir şey yapmadım sadece.
Ya baba onlar benim.
Tamam tamam.
Ya gel buraya, seni öldüreceğim.
Mete bırakamıyorum. Bir dakika sakin ol.
Öldüreceğim seni, öldüreceğim. Gel buraya.
Mete al.
Geliyorum baba, geliyorum. Geliyorum.
Al şunu Allah aşkına Allah ya. Yanlışlıkla aldım, dokundum.
Bak.
Tamam al şunları ya.
Gel lan buraya. Neredesin sen?
Al onları, senin hepsi. Ben dokunmadım ya.
Baba.
Yanlışlıkla şey yaptım Mete. Ya dur sakın. Hayır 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 hayır. Kaçamıyorum.
Yine aynı yerde donacaksın ama.
Ya istemiyorum. Allah Allah.
Baba ağaçlarda gezdim arkadaşlar.
<laughs> Hayır hayır. Mete senden kaçarken öldüm.
Hayır baba, ben senin eşyalarını vereceğim baba.
<laughs> Zaten ne işin vardı ki, ne vereceksin ya?
Dur, vereceğim eşyalarını. Ya baba.
Ben bir garip keloğlanım eşeği. Allah ne çıktı o içeriden böyle, büyücü çıktı Mete.
Baba.
Oğlum bu ne?
Baba öldür bunu.
Mete cadıyı sen mi koydun oraya?
Hayır. Baba karanlık olduğu için. Hayır.
Lan ne yapıyor bu büyücü?
Baba öleceğim.
Onun işi bitti şimdi. Büyücünün işi bitti. Seni geber.
Baba, baba iyileşme iksiri içiyor.
Seni geberesici, gel buraya. Yok ya. Mıhlayacağım onu şimdi.
Baba ben arkadan öldüreyim.
Aynen çift taraftan saldıralım. Ha işi bitti.
Baba evimden çıktı.
Örümcek gözü.
Baba onu bana ver.
Redstone tozu.
Baba onu bana ver. Onu bana ver. Ben de sana gerçek eşyalarımı vereyim.
Al.
Al. El. El. El.
Tamam hadi al, orada örümcek gözüyle redstone tozu var.
El. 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 Teşekkürler. Baba beni öldür baba.
Neden?
Dur bir. Şurada öldür.
Neden ya?
Çünkü baba kendim 1,5.
Eşyaların burayı da aldı.
Dur dur alırım ben onu.
Al çabuk. Bana meşale versene biraz.
Şöyle. Ya baba eşyalarımı aldı. Eşyalarımı aldı baba.
Dur sakin ol.
Kazma şeyi nerede benim?
Al buraya bıraktım ya.
Ver şunları yoksa seni gebertirim.
Ver. <laughs> Zaten benim de bir canım varmış. <laughs> Lan hepsini çaldım benden şu an.
Ben al. Dur dur.
Dur.
Ben sana vereyim.
Onlar benim değil bir kere. Ben de şurada redstone tozu vardı. 2 tane. Onu alayım yeter bana. Gerisini sen al hadi. Redstone tozunu aldın mı sen?
Baba dur dur. Senin baba şekerlerin mekerlerin şeylerin var.
Ne yapayım ben 5 tane kapı içtim Mete ya.
Baba ben sana 5 tane meşale verdim al.
Bak şu evin içerisine bir şey bulalım. Meşale takalım ki cadı gelmesin.
Al baba meşale tak. Ay.
Ya Mete.
Ay.
Seni var ya.
Yanlışlıkla vurmuştum bunu ben bana.
Böyle mi yanlışlıkla? Nasıl böyle mi yanlışlıkla vurdum?
Ya baba öyle yanlışlıkla vurdum.
Bir dakika şimdi redstone tozu yerine yapabiliriz ona bak. Ya dur dur. Ya vurmasana Mete.
<laughs>
Oh my god.
Bu ne?
Saat, kompas. Daha neler yapabiliyoruz? Pembe yün. Redstone tozu, redstone bloğu. Şu kaç tane? Oo, çok redstone tozuna ihtiyaç var. Bu redstone tozları sadece cadılarda mı var?
Baba bak. Baba bak.
Hı.
Baba Kızıltaş meşalesi. Bak baba Kızıltaş meşalemi geri ver.
<laughs> Sanki ben de çok bilerek aldım da. Nasıl yaptın ya onu?
Baba böyle sende sopa var mı? Yok.
Sopa yok.
Sopa lazım bunu yapmak için baba.
Gördüğün gibi mangrove kalaslar diyor. Ben de mangrove kalas falan yok. Ben hiç görmedim hayatım boyunca mangrove kalas.
Baba meşe kalaslardan da yapabilirsin.
Aa, öyle mi? Yapılabiliyor mu?
Evet.
Nasıl yapacağım ya?
Evet bak kır istersen. Kır kır.
Aa, çok enteresan. Mete bir dakika.
Ya baba neden koydun?
Deneme yapıyorum şu an.
Baba onları şimdi baba şeye dönüştür.
Tamam. Şuraya koyayım. Eşya yapmamasa nerede benim? Şimdi. Huş ağacı kalasları, meşe kalasları. Meşe kalasını yapayım.
Evet.
Evet yaptım. Şimdi meşe kalaslarıyla sopa mı yapacağım? Hayır. Ben de tahta kazma nereden geldi?
O benimdir. Aa, baba senin olsun o be.
Bir dakika, nota bloğu mu? Oh my god.
O ne?
Nota bloğu. Evet.
Bak.
Oh.
Baba ev nerede? Ay baba ev nerede baba ev?
İşte burada. Hep aynı yerde ya Mete.
Göremiyorum.
Çıkayım tepesine gör. Hey, evimiz burada. Hey, zıplıyorum. Bakın ben buradayım. Görüyor musun?
Göremiyorum.
Şöyle çıkayım ağaca.
Ne baba ev.
Ağaca çıktım. Seni ben göremiyorum bu sefer. Allah. Düştüm low. Low low. Aha, gördüm seni. Bak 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 arkana bak. Sola bak, sola sola sola. Sol sol sol. Bak. Çayır çimen geze geze. Oo, oo.
Baba ev nerede baba ev?
İşte burada ya.
Baba göremiyorum.
Sese gel Mete, sese. Müzik yapıyorum. Benim nota bloğumu nasıl? Aa, al sana. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Böyle eğlenceli bir hayatta kalma modunda sizinle beraber böyle bir oyun oynadık arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve henüz kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki eğlenceli videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.